Herkese merhaba Teknocoin izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Teknocoin ikinci bölümünde soğuk cüzdan nedir? Soğuk cüzdanın avantajları, dezavantajları nelerdir? Onlara bakacağız. Soğuk cüzdan illa kullanılması gerekli midir? Bence illa gerekli değildir ama yastık altı paralarınızı yastığın altına fiziksel olarak koymak isteyenler gibi ben aldığım parayı bir şekilde kripto parayı bir şekilde bir USB cihaz gibi bir cihaza saklayıp ben bunu ya kasamda ya yastığımın altına koymak istiyorum diyenler için soğuk cüzdan güzel bir çözüm. Peki soğuk cüzdan nedir? Gelin cevaplayalım. Kripto paralarda cüzdanlar ikiye ayrılır. Bir sıcak cüzdan, bir soğuk cüzdan. Coinpara uygulamasına girdiniz. Alım satım, takas işlemleri yaptınız. Bu bir sıcak cüzdandır. Sizin paranız Coinpara sistemlerinde Bitcoin güvencesiyle beraber saklanıyor ve siz her an istediğiniz zaman alım satım işlemlerini yapabiliyorsunuz. Sıcak cüzdan internete bağlı ve her an işlem yapabildiğiniz cüzdanlara verilen addır. Soğuk cüzdan nedir? Soğuk cüzdan ise internet bağlantısı olmayan, tamamen dış dünyadan yalıtılmış, size ait özel bir cihazdan oluşuyor. Genellikle USB bellek boyutlarında ufak ekranları olan cihazlar oluyor. Bu cihazlarda size özel bir şifre oluyor ve siz bu size özel şifreyle beraber açıyorsunuz ve paranızı kullanabiliyorsunuz. Başka işlemler yapabiliyorsunuz. Yani internet bağlantısı olmadığı için hem para saldırılara karşı korumalı oluyor hem de sizden paranın çalınma ihtimali azalıyor. Soğuk cüzdan bu yüzden önemli. İnternete direkt bağlı olmayan, elinizde USB bellek gibi örneklerini de zaten göreceksiniz ekranda. Bir USB bellek gibi ayrı bir cihaz. Çipin içerisinde sizin aldığınız, saklamak istediğiniz kripto paraları saklayabiliyorsunuz. Bu cihazlara sadece sizin şifrenizle, kullanıcı bilgilerinizle giriş yapabiliyorsunuz ve bu bilgileri unutmamanız lazım. Zaten korktuğunuz için güvenlik önlemi almak için soğuk cüzdanı tercih ettiniz ve bunun bilgilerini sadece siz biliyorsunuz. Başka hiç kimse bilmiyor. Cihaz da fiziksel olarak elinizde. O yüzden şifrenizi unutmayın. Böyle paraları yanan, yok olan insanlar da var. Yani yanmıyor tabii, içinde kalıyor ama o cüzdanı açamıyorsun. Öyle para fiziksel olarak duruyor ama bir işe yaramıyor. O yüzden o şifrenizi unutmamanızı tavsiye ediyorum.
Soğuk cüzdan hacklenebilir mi? Bu da oldukça fazla sorulan bir soru. İnternete bağlı olmadığı için hacklenemez. Ama bir gün bir bilgisayara takarsınız. O bilgisayarda bir virüs, bir sızıntı, bir kötü niyetli açık vardır. İnternete çıkan bir cihaza soğuk cüzdanı taktığınızda belki hacklenme ihtimali olabilecektir. Ama soğuk cüzdanların kendine ait bir şifreleme yöntemi olduğu için ve sizin sadece bu şifreyi siz bildiğiniz için İnternette bağlı bir bilgisayarda da sıkıntı yaşasanız da kolay kolay soğuk cüzdan hacklenemez. Ama hani %100 hacklenemez demiyorum. %1 hacklenme payı olsa da genel olarak hacklenmesi kolay değil. Sadece fiziksel olarak çaldırabilirsiniz ya da şifresini unutabilirsiniz. Bu bölümde sıcak ve soğuk cüzdanları konuştuk. Mesela CoinPara'da paranızı sıcak cüzdanla güvenli bir şekilde tutabilirsiniz. Ama yok ben paramı fiziksel olarak bir çipin içerisinde gözümün önünde tutmak istiyorum diyorsanız da soğuk cüzdan çözümleri var. Ama soğuk cüzdanda da anlık satım, alım gibi işlemler biraz gecikmeli oluyor. Onun da dezavantajı o. Tabii şifresini unutma ya da çaldırma gibi ihtimaller de var ama sonuçta internete bağlı olmadığı için ve sizin yanınızda olduğu için tabii ki de güvenli. Ama bu kadar hızlı bir dünyada, fiyatların sürekli değiştiği, çalkantılı bir dünyada anlık alım satım işleri yapanlar için biraz geciktiren bir detay, onu da söylemek istiyorum. Evet, YouTube kanalımızda sorularınız varsa sorabilirsiniz. Biz de bu soruları cevaplayacağız. Yeni bölümlerde de sizin sorularınıza göre de videolar hazırlayacağız. Kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.